Spor Toto Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi üç sıfır yenmesinin ardından Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde taraftarlar şampiyonluk kutlaması yaptı.
Geçen hafta şampiyonluğunu ilan eden Galatasaray, Süper Toto Süper Lig'in otuz yedinci haftasında evinde Fenerbahçe'yi üç sıfır mağlup etti. Galibiyetin ardından Galatasaray taraftarları sokaklara ve meydanlara döküldü. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde Galatasaray'a gönül veren taraftarlar hem galibiyeti hem de şampiyonluğu kutlamak için sokaklara akın etti. Formalarıyla, bayraklarıyla ve atkılarıyla gelen taraftarlar meydanı adeta karnaval alanına çevirdi. Tezahürat ve marşlarla gecenin sessizliğini bozan sarı kırmızılı taraftarlar yaktıkları meşalelerle de geceyi aydınlattı. Gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine yüzlerce taraftar şampiyonluğu doyasıya kutladı.